Herkese selamlar, saygılar, şiir ötemiz sonsuz. üç Kasım iki bin yirmi Salı. Manisa Spildağ'ın Ayvacık köyünde en büyük hediyemi aldım. Anka'nın kalbini buldum. Ve şimdi Anka'nın kalbini arabamın tam kalbine koydum. İşte buraya. Buna orkide kokulu bir kılıf yaptıracağım. Bakınız, Anka'nın kalbi. Böyle kırıktı. Yaklaşık üç insan kalbi büyüklüğünde. Oh, ağırlığı, ağırlığı iki kilo olabilir. Ah. Refik Korkmaz eğitimleri dünyaya yayıldı. Hepinize selamlar, saygılar, şiir ötemiz sonsuz. İşte tam şu bulunduğum yer Anka'nın evine giden yol. Burası Anka'nın evine geliş yolu. Ve bulunduğum yerden yüz elli metre geride Anka şehrinin kapısı var. Hepinize selamlar, saygılar. Şiir ötemiz sonsuz.